Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Aydın yerel basın olarak Aydın'da bulunan Full Kuru Temizleme işletme sahibi Fethullah Yeşilova ile birlikteyiz. Fethullah Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat onlardan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz yakından tanıtmak istiyorum. Efendim, Fethullah Yeşilova kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
1974'te bu kuru temizleme işine başladım. Hatta hiç unutmuyorum. 2 lira 50 kuruş. O zamanki yönü 74'te. 2 lira 50 kuruşla bu işe girdik. O gündür bugündür emekli oldum. Halen de işime devam. Kuru temizleme ihtiyaçlarını hissettiği zaman Aydın'da kuru temizleme dediği zaman full kuru temizleme mutlaka karşılarına birinci olması ikinci sırada mutlaka görünüyor. Yani onlar bize ulaşamıyorsa biz kendilerine ulaşmak için telefonumuz var. Gerekirse hizmeti de verelim.
Servis.
Servis hizmetimiz de var. Onun için şimdi ulaşım buralarda bayağı da zorlaştı. Onun için servisimiz her an için arayıp da bizi bulabilirler. Şimdi tabii ki kuru temizleme incelikleri mutlaka bir müşteri bir yere girdiğinde göze çarpacak olan ne var dükkanda? Gerçekten de kuru temizleme yapılıyor mu? Makinesi var mı? Yani bazı insanlarımız şöyle maket gibi de kullanabiliyorlar. Maalesef merdiven altı dediğimiz kuru temizleme. Evet, kuru temizleme tabelası vardır ama koymuştur ama kuru temizleme yapmıyor. Yapmadığı için bu sefer ne olur? Müşteri veriyor. Nasıl yapıldığını tabii müşteri bilmez. İçerik bilmediği için işler de bozulmuş oluyor. Bozulmuş olduğunda da bu sefer müşteriyle, iş yeri sahibiyle bu sefer karşı karşıya geliyorlar. Onun için bu işleri bilmek lazım. Tecrübe olmak lazım. Sürekli değişim, sürekli önümüze teknoloji. Yani bunları mutlaka ayak uydurmamız lazım ki biz bunu ayak uydurduk. 2010'da bütün malzemeleri, bütün kimya makinelerimizi, ekipmanlarımızı hepsi değiştirdik. Hepsi yeniledik yani. Şimdi çalışma saatlerimiz 8, tabii ki günün şeysine göre 8'de, 8.30'da açmış oluruz. 8, 7.30, 8 civarında kapatmış oluruz. Nüfus İl Müdürlüğü'nün, Aydın'ın Nüfus İl Müdürlüğü'nün bir üst sokağındayız. En kolay ulaşım o şekilde bize ulaşabilirler. Fethullah alt tire @hotmail.com.
Buradan ulaşıyoruz. Çok güzel.
Buradan ulaşılıyor, evet.
Bir de iletişim numarası varsa cep numarası daha iyi olur.
Evet, iletişim kendi numaramı veriyorum. 24 saat açık. 543 680 59 91 olarak bu benim cep telefonumdur. Şahsi benim. Yani full kuru temizlemenin sahibi olarak. Bir de 200 256 212 74 71 iş yerimiz.
Bu numaralardan ulaşabilirim.
Bu numaralardan mutlaka ulaşabilirler bize. Her zaman için buradayız. Aydın halkının hizmetindeyiz.
Evet.
Ne gerekirse kuru temizleme bazında hizmetimizi devam ederiz. İşimin uzmanıyım.